Merhaba hanımlar. Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimin de zürafasını gittim. Modelimden biraz yaptım. Şöyle. Şimdi modelimin alt kısmına başlıyorum. Şöyle bir tane zürafamı yapıyorum. Zürafamın üzerine geri dönüyorum. Düğüm atıyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Pırpırım biraz büyük oldu. Düzeltelim. Şöyle üç pırpırım oldu. Şimdi bu baştaki pırpırıma ipimi uzatıyorum. Tekrar buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şimdi burada iki zürafa sayıyorum. Üçüncü zürafama düğüm atıyorum. üç. Şöyle bir düğüm attım buraya. Tekrar zürafamı yapıyorum. Hanımlar, kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeniyorsanız beğeni atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir, şöyle iki, ve üç.
Tekrar buraya üç pırpır yapıyorum. Buradan şimdi iki zürafa sayıyorum. Üçüncü zürafama düğümümü atıyorum. Şöyle ben modelimin altından biraz gittim. Bir iki tane daha. Şöyle beyaz ipliğimi taktım. Yazmamın ana renginde. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağım. Pırpırımın üzerine düğümümü attım. Şöyle gördüğünüz gibi baştaki pırpırımı. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Düğüm oldu birden. Birinci pırpırımı yaptım. Şöyle ikinci pırpırım. Şurada üçüncü pırpırım. Şimdi buradaki ipimizi isterseniz kökünden kesebilirsiniz şunu. Ama ben uzatacağım. Hem burada pırpır gibi gözüküyor. Gözükecek iki katlı olunca şöyle. Şuradan düğüm atıyorum ama isteyenler kesebilir. Ben kesmiyorum. Tekrar şuraya üç tane pırpır yapıyorum.
iki, üçüncü pırpırım. üç. Tekrar ipimi diğer pırpırıma geçirip uzatıyorum. Yine aynen o ipliği de uzatıyorum oradaki. Şimdi üç pırpır da buraya yapacağım. Şunu biraz düzelteyim. Bir, üç. Buna şimdi biraz mesafe bırakarak kesiyorum hanımlar. Şöyle. Diğer ipliğimi kökünden kesiyorum. Hanımlar, bugünkü modelimin de sonuna geldim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.